Evet arkadaşlar, bugün Aksaray Belediye'nin yanına gidiyoruz. Öğle ezanı okunuyor. Bisikletlerle gidiyoruz. Evet, bisikletlerle Aksaray'ın yanına gidiyoruz. Üç kişi, normalde dört kişiydik. O arkadaş da gitti. Şimdi telefonu biraz sıkı tutmam lazım. Bir dakika. Tamam, böyle tutmam lazım telefonu. Yoksa düşebilir. Düşerse de ananı bokunu yeriz. Arkadaşlar gidiyoruz. Çok heyecanlı. Biraz yavaşlamamız lazım. Ananı, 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 ananı. Ananı sikeyim, direksiyon oynuyor. Evet. Beni çek, beni, beni, beni. Çek baba, alem taşları görsün. Çek amına. Çek. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Görüşürüz.